Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu'ndan güzel, özel, muhteşem paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızdan biri olan, özel hayatından sık sık paylaşımlar yapan güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.